Gel de bak senin atırsızına. Zincirlerini güç taşıyor.
Zavallı Sofi dede.
Senin yiğit gibi bir yiğit dediğin şu kocamız sefil mi ola?
Zincirlerini bile taşıyamıyor.
Yiğitlik kişinin yüreğindedir. Yüreği olmayanlar bunu bilmez.
Bu kız bu gidişle başımıza işler açacak. Soyumuzu cümle aleme rezil edecek. Ama gene de han babamızın içimizde en fazla sevdiği o. Ne olaydı erkek olaydı, yerime han olurdu der durur.
Ya ben? Ben ne güne doğdum, tek erkeğiniz ben değil miyim? Gözü bile görmez beni. Han olayım, bak o zaman gör.
Memo. Sofi'yi bildim. Demirci Hüso'nun işleğinde görürdüm onu. Ağrı'nın şifalı otlarını toplar hastalara getirirdi. Ne etmiş de babam zincirlere vurmuş onu?
Atı vermeyen dağlının akıl hocasıymış sultanım.
Memo. İznin olursa bir görmek dilerim Sofi'yi. Sağ ol Memo.
Nefesim yetmez olmuş gayrı.
Neydi bu çaldığın Sofi dede?
Ağrı'nın öfkesini çalmak benim harcım değil. Kocamışım. Bunu Ahmet çalmalı ki sarayını Mahmud Han'ın başına yıksın.
Ahmet?
Evet Ahmet. Atı vermeyen yiğit Ahmet. Hak için baş veren Ahmet. Zulme baş kaldıran Ahmet.
Ahmet atı istese de veremez. Öyle mi Sofi dede?
Veremez. Hak onu Ahmet'e göndermiştir. Bütün köy, bütün Ağrı halkı ölür ama kıratı vermez ve de veremez.
Ya bir şey yaparlarsa Ahmet'e?
Yapamazlar. Ağrı onu korur. O Ağrı'dandır.
İnşallah Sofi dede. Yoksa yazık olur böyle bir yiğide.
Seni şimdi bildim. Gülen kız, Gülbahar. İyi ki nefesim yetmez olmuş. İyi ki Ağrı'nın öfkesini çalamamışım. Han babanın sarayını yıkamamışım da saçının teline halel gelmemiş.
Varsın yıkılsın Sofi dede. Zulüm ocağı olacağına bütün saraylar yıkılsın.